Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Bugünkü konuğumuz uzman diyetisyen Nagehan Afşar. Nagehan Hocam hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ben iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Gerçekten Ankara'lardan buralara kadar geliyorsunuz ee, ve izleyicilerimizi bilgilendirmek için ve onları daha iyi beslenmeleri için. Bugün de çok önemli bir konumuz var. Özellikle bağışıklık sisteminden e, sorular sormak istiyorum size. Bağışıklık sistemi hakikaten insan vücudu böyle bir makine ama kendi kendine onarabilen bir şey. Ama bağışıklık sistemimizin en önemli şeyi beslenme.
Evet.
Nedir bu bağışıklık sistemi? Biraz da sizden bir profesyonel olarak bilgi alalım.
Ee, bağışıklık sistemi aslında birçok farklı hücreden, dokudan, organdan bir araya gelen karışık bir yapıdır aslında. Ee, baktığımız zaman birçok kısmı e, anne karnında geliştiğini e, görüyoruz. Doğumdan sonra bir ila iki yıl boyunca e, yine aktif bir şekilde gelişimini göstermekte ama sonrasında azalan bir eğriyle devam etmekte. Burada aslında karşımıza çıkan şu ki bağışıklık sistemimizi güçlü tutabilmek için anne karnında, e, gebelik sürecinde ve sonrasında da mutlaka doğru bir beslenme ve doğru bir yaklaşım gerekiyor açıkçası. Ve tüm bağışıklık hücrelerimizin yapı taşlarını proteinler, karbonhidratlar, yağlar oluşturuyor ve bunların görevlerini vücudumuzda aslında bir asker gibi düşünebiliriz.
Evet.
E, silahlarını iyi kullanabilmeleri için doğru vitamin ve minerallere de ihtiyaç duyuyoruz.
Peki beslenmeye bağlı olarak düşen bağışıklık sisteminde gelişebilecek hastalıklar nelerdir?
E, bağışıklık sistemi düşmesiyle karşımıza psikiyatri hastalıkları çıkabiliyor.
Evet.
Özellikle e, folik asit ya da B vitaminleri diyebiliriz, magnezyum, çinko düşüklüklerinde e, karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.
Enfeksiyonlar e, oluşabiliyor, alerji durumları gerçekleşiyor. E, e, enflamatuar bağırsak hastalıkları, Crohn, ülseratif kolit dediğimiz hastalıklar karşımıza çıkıyor ve tabii ki karşımıza obezite çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki bağışıklık sistemimizi e, güçlendirmek için nasıl bir beslenme, e, nasıl bir besin almalıyız? Hani derler ya, ne yerseniz osunuzdur diyerek buradan çıkarak bize anlatır mısınız?
Evet. E, beslenme konusunda şunlara dikkat etmelerini istiyorum. Mutlaka eğer kişiler e, vücut ağırlıklarında fazlalıklar varsa bunlardan kurtulmaları gerekiyor. Çünkü vücutta fazla miktarda yağ dokusu bulunması bizim e, sitokin dediğimiz aslında zararlı maddelerin salınmasına sebep oluyor.
Hı hı.
E, bunun haricinde tabii ki e, yaşantılarına uygun bir beslenme planlanmalı. Karbonhidratı, yağı e, ve proteini belirli bir beslenme programı olmalı. Karbonhidratlarda e, basit karbonhidratlardan, yani kana hızlı karışan, glisemik indeksi yüksek dediğimiz, e, pankreasta bir e, çağrı oluşturan gıdalardan uzak durarak, nedir bunlar? İşte e, şekerden, undan, tatlandırıcılardan, Katkı maddeli gıdalardan uzak durmalı. Onun yerine daha lif içeriği yüksek, e, tam buğday, çavdar, e, ekşi maya veya bulgur tarzı yiyecekler tercih edilmelidir. Kaliteli proteinlere yönelilmesi gerekiyor. Balık e, eti gibi. Tabii ki bunları doğru pişirme yöntemleriyle e, almalıyız. E, ve doğru yağ tercihi, yani trans yağlar veya doymuş yağlar yerine daha çok çoklu ve tekli doymamış yağlar tercih edilmelidir. Bunlara dikkat ederek e, sağlıklarını muhafaza edebilirler ve mutlaka yeterli su tüketimi. Burada şunun altını çizmek istiyorum. Su tüketiminde kastettiğimiz çay, kahve, çorbalar dahil değil. Sadece içtiğimiz suyu en az günlük bin beş yüz iki milim civarı arasında tutmamız gerekiyor.
Peki bu süreçte özellikle tavsiye ettiğiniz, önerdiğiniz bir gıda var mı?
Tabii ki altını çizeceğimiz bazı gıdalar bulunmakta. Mesela kuersetin içeriği yüksek, e, sebzeler. Nedir bunlar? Sarımsak, soğan, kuşkonmaz. Ayrıca, e, bu çay ve kahvede de bulunmaktadır. İkincisi demir içeriği yüksek, e, et ürünleri, e, yumurta ve diğer, e, besin kaynakları. Ayrıca, e, bu süreçte stres de bağışıklığımızı çok etkileyen faktörlerden bir tanesi. E, mutluluk hormonu için serotonine ihtiyacımız var. Peki bunu arttıran nelerdir? Yer fıstığı, ceviz, muz, hindi eti, balık eti kullanılması gerekiyor. Ve mutlaka bu tüm beslenme alışkanlıklarını güzel bir egzersiz alışkanlığıyla da desteklemek gerekiyor.
Peki şöyle bir şey soracağım. Ee, günümüzde bu besin takviyeleri çok moda ve herkes kullanmaya başladı.
Evet.
Aslında yıllar önce Amerika'da herkes kullanırdı böyle avuç avuç ilaçlar.
Hı hı.
Şimdi bu ülkemize gelmiş durumda ve her bir köşe başında bakıyoruz böyle eczane değil ama bir sürü böyle haplar satılıyor, bitkisel diyebileceğimiz destekleyici tedavi modelinde. Bunlar gerçekten e, kullanılmalı mı? E, doğru bir beslenmeyle bunları kullanmasak da olabilir mi? Biraz bundan bahseder misiniz?
E, kişi için doğru bir beslenme programı tasarlanmışsa, altını çiziyorum, tek tip veya şok diyetlerden veya kulaktan dolma diyetlerden bahsetmiyorum kesinlikle. Profesyonel bir şekilde yaklaşım, ister iki kilo vermek istesin, ister otuz kilo vermek istesin, hiç fark etmez. E, kendisine uygun öğün aralıkları olan, karbonhidratı, proteini, yağı tasarlanmış ve, e, hani kan tetkiklerine bakılarak doğru yaklaşımlarda bulunmuş bir program, e, uygulandığı sürece herhangi bir vitamine aslında ihtiyaç duymamaktayız. Ayrıca takviyeler tek tip, e, vitamin veya mineral ya da belli bir grubun bir araya getirildiği, e, takviyeler, e, oluşturmaktadır.
Hmm. Hı hı.
Fakat biz besini tükettiğimizde onun lif içeriğini alıyoruz, proteinini alıyoruz, yağını alıyoruz, karbonhidratını alıyoruz. Yani hiçbir zaman bir gıda takviyesi zaten bir besin yerine geçmesi durumu söz konusu değil.
E, şunu da değinmek istiyorum ki birçok takviyenin de arkasına baktığımızda eğer, e, kapasitesi günlük alım düzeyinin yüzde on beşin altında kalıyorsa zaten o takviyeyi birazcık da çöp olarak atmış oluyoruz. Yani desteklememiş oluyor. Altını çizmek istediğim bir nokta da var ki gerçekten bilinçsiz kullanımlar söz konusu. Örneğin, e, kan sulandırıcı kullanan bir kişi yüksek E vitamini almamalı veya, e, fazla miktarda D vitamini aldığı zaman toksik etkiler görülme riski olabilir. Ayrıca B, e, B vitaminleri ve C vitamini suda eriyen vitaminlerdir. Bunlar, e, zaten, e, fazla miktarda alınıyorsa böbreğe yük olarak oluşacak ve atılacaktır.
Hı hı.
Oysa ki örneğin günlük C vitamini ihtiyacımız, e, yetmiş, e, birim civarındadır. Biz bunu üç tane sivri biberden ya da bir tane orta boy portakaldan rahatlıkla alabilmekteyiz.
Çok güzel. Gerçekten e, bunlar çok önemli bilgiler. Diğer şekilde herkes kafasına göre bir e, takım ilaçlar, bir takım gıda takviyeleri alıyor.
Evet.
Bunlar da tabii ciddi problemler oluşturabiliyor. Peki bu gıda takviyeleri kilo alımı yapar mı? Yani kilomuzu artırabilir mi?
Bu da bizim karşılaştığımız çok sık sorulardan bir tanesi. Eğer hekim uygun gördüyse ve beslenmeyle kapatılamayan bir noktada, mesela gebelik döneminde veya ergenlik döneminde bunlar kullanılabiliyor. Bu süreçlerde takviye kullanılıyorsa, şimdi kişi zaten bir vitamin mineral eksikliği varsa kendini nasıl hisseder? Halsiz hisseder, yorgun hisseder. Aslında bir nevi bir araba gibi düşünelim. Bir parçası eksik ya da bir parçasında arıza var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla buna bağlı olarak biraz iştahsızlık olur ve hafif kilo kaybı gözlemleyip, e, yani obez ya da kilo vermek isteyen kişileri bir miktar sevindirebilir. Ancak takviye yaptığımız zaman o parça, o aksan yerine gelir, vücut aktif bir şekilde çalışmaya başlar, iştah birazcık, e, yerine gelir ve kilo artışı gibi görür, e, görürüz biz aslında. Fakat bu bir artış değil, eksik olan parçanın yerine getirilmesi ve mekanizmanın aktif şekilde çalışılmasıdır. Bir de vitamin ve mineraller zaten enerji içermezler.
Peki şunu soracağım. Ben yani bu kadar bilgiden sonra şunu anlıyorum. Bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için aslında güçlü yemek, çok yemek değil, kaliteli beslenmek diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki bir örnek verir misiniz? Mesela stresli bir dönemde olabilir kişi ya da rahat bir dönemde olabilir. Yani bize deyin ki ben işte bağışıklık sistemi güçlendirici bir günümde şunları yiyorum. Ne dersiniz?
E, mutlaka güne güzel bir suyla başlamaları gerekiyor. Hatta daha da öncesi ağız temizliğiyle başlanması gerekiyor. Çünkü, e, şu an, e, okuduğumuz çalışmalar da gösteriyor ki ağızdaki toksik bakteriler yutulduğu zaman bağırsakta düzeni bozabilir ki oradaki, e, bağırsak bakterilerimiz bağışıklığımızda en çok, e, şu an görev alan yapılardan bir tanesi.
Güne güzel bir suyla başlanabilir. Eğer fırsatı varsa belki bir otuz otuz beş dakika hafif tempolu bir yürüyüşü hayatına ekleyebilir. Ama çalışanlar varsa günlük rutini içerisinde hareketliliğini arttırabilir. Yani adımlarımız bin adımda kalmasın lütfen. <laughs> Onun haricinde besinlerini tüketirken paketlenmiş, dondurulmuş ya da hani hazır ulaşılabilir, e, gıdalar yerine ev yemekleri, tencerelerde, e, pişen yemekler tercih edilmeli. Kahvaltılar yapılıyorsa, e, böyle basit unla yapılmış, e, unlu mamuller yerine daha çok, e, yumurta, peynir tarzı tercih edilmeli. Zeytin tercih ederken bile mesela tuz içeriği düşük olmalı, yağ içeriği az olmalı. Atıştırmalıklarımızı yaparken paketli gıdalar yerine leblebi, ceviz, badem gibi öğünler eklenmeli. Ama bunlar mutlaka porsiyon kontrollü yapılmalı. Yani, e, şu örnekleri gözlemleyebiliyoruz tecrübelerimizde. Hani masanın üstünde duruyor. Hani çocuklar gelip gidip yesinler diye, işte onların ihtiyacı var diye konuluyor. Ama hanımefendiler, beyefendiler bu atıştır-, atıştırmalıkları hep kendileri genelde yemiş oluyorlar.
<chuckles> Doğru.
Ee, yani iki ceviz şu an kırk beş kalori değerinde.
Evet.
Acaba biz gün içerisinde kaç tane cevizi mutfağa girip çıkarken tüketmiş oluyoruz?
Doğru. Bir de şu var, yani böyle serpme kahvaltı diyorlar ya, aslında öyle değil. Sizin söylediklerinizden hep şunu anlıyorum. Yani tabağınızda, değil mi?
Evet.
Yani aslında kaliteli beslenmenin belki de anahtarı az yemekten geçiyor desek doğru mu?
Ee, hem porsiyon kontrolü ve kişinin aslında sosyal hayattan geri kalmasına gerek yok.
Porsiyon kontrolü diyorsunuz.
Bazen bu konu aramızda geçiyor danışanlarımızla. İşte hani sosyal hayatımdan soyutlanayım mı, davetlere gitmeyeyim mi? Asla. Gidelim ama oradakilerden bedenimiz için, sağlığımız için doğru seçimler yapabiliriz. Yani bir restoranda bizim kilo almamızı sağlayacak grup da vardır.
Hı hı.
Mutlaka sağlıklı beslenmemizi sağlayacak, bağışıklığımızı güçlendirecek, e, salata, sebze, e, sağlıklı et ürünleri tercih edilebilir.
Peki, e, porsiyonlar konusunda ne düşünüyorsunuz? Yani diyelim ki akşam yemeğinde, diyelim ki bunu bir kalori hesabıyla mı, e, danışanlarınıza öneriyorsunuz? İşte şu kadar şu kalori, bu kadar bu kalori. Yoksa daha böyle farklı bir model mi deniyorsunuz?
E, bu soruyu sorduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bunu açıklamak benim adıma da çok önemli olacak. Çünkü kalori hesabıyla iş yapmak biraz tehlikeli. Çünkü, e, ortalama bir dilim yaş pasta iki yüz üç yüz kalori içeriyorken, e, siz fazla miktarda ceviz de yeseniz, e, ortalama bir tane avokado da yeseniz yaklaşık iki yüz kaloriye denk gelmiş oluyor. Kalori hesabı yanlış bir sistem. Biz doğru besini, yani sağlıklı olan besinleri proteinde, karbonhidratta, yağda, fakat kendimiz için uygun planlama yapılmalı.
Hı.
Şimdi bir beyefendi danışanımız ya da bir beyefendinin ihtiyaçlarıyla bir kadın ihtiyaçları bir olmayacak. Ya da bir et porsiyonu hesaplanırken ya burada kişisel faktör, e, faktörler devreye giriyor. Bunu e, dediğim gibi e, bireyselleştirmek, kişiye özgü planlamak çok çok kıymetli. Kulaktan dolma işte o o kadar yedi ben de yiyeyim, hadi şunu e, yarısını keselim birlikte tüketelim, biraz yanlış bir yaklaşım.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten bugün çok önemli bilgiler verdiniz. Hem bağışıklık sistemimizle ilgili hem kişiye özel e, diyetlerin, tedavilerin e, çok güncel ve çok önemli bilgiler. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bugünkü program konuğumuz uzman diyetisyen Nagehan Afşar idi. Kendisine vermiş olduğu bilgiler için tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.